Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber sence.
4 Ekim Hayvanlar Günü bilekliği yapıyoruz.
Evet.
Şimdi hepsini katladık. Güzel bir şekilde.
Kime ne çıkarsa. Böyle alacaklar, seçecekler, böyle döndürecek.
Evet.
Kime ne çıkarsa bakalım.
İlk başta ben seçeyim ha.
Tamamdır. Ben seçeyim ilk başta.
Tamam seç. Ben bunu istiyorum. İçimden bir ses bu geçti.
Ama ben seçtim.
Neyse bakalım. Ne çıkacak?
Ben bakmayacağım. Siz arkadaşlar baksın.
Ben de bakmıyorum. Hira ters çevir. Ters çevir lan mal. Arkadaşlar ben de bakmıyorum saniye. İkimiz de aynı anda gözlerimizi aç. Çek birazcık uzaklaştır, gözükmüyor. Uzaklaştır.
Hayır ya, ben bunu istiyordum.
Bana çıktı. Şimdi boya kalemlerimiz burada. 24'lü.
Ya bu benim.
Çıkarsın. Ben de kullanacağım.
Bekle.
Ben de gözükeyim lan. Hiç gözükmüyorum. Heh. Bir saniye bekle.
Bakın ucuna.
Hadi boya kalemleri ver, boyayacağım.
Hayır bak bak.
Boya kalemlerimizi çıkartalım.
Hepsinin ucunu açtım bu arada ben. Hepsini Nisa açtı. Az daha kırılıyordu. Nasıl bir Nisa ya? Bakın nasıl açtı uçlarını. Kırt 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 kırt.
Oo, çok sivri.
Hiçbirisi de kırılmıyor. Böyle çekiyorum, kırılmıyor.
Aa, kırılmış.
O kırılmamış. Bunu yapmadı çünkü.
Bu.
Gerizekalı. Evet bunu yapmamış. Onu da yapmış.
Bu yapmış bak, kırılmış. Ben onu istiyorum.
Ama onu çok açtı.
Evet yapalım bakalım. Ve şuradaki noktaları şöyle boyamak istiyorum. Evet.
Kaybediyorsunuz.
Benim aldığım renk bu arada bu. Şöyle. Böyle bordoya çalıyor. Evet.
Ay ben böyle yatacağım artık.
Nasıl oldu? Şimdi buna çok iyi sarı gider. Kanatlarını böyle böyle boyayacağız. Sarılı sarılı.